Merhaba sevgili seyirciler, Top Bizde'ye hoş geldiniz. E, haftayı değerlendireceğiz. Top Bizde hem geride kalmış hafta, geride kalan haftayı hem de bu haftayı mercek altına alacağız. Tabii ki hatıralar da olacak, sürprizler sizleri bekliyor. Top Bizde de sevgili futbol severler, çok değerli konuklarımızla birlikteyiz. Ceyhun Eriş, Yalçın Ayhan ve Mehmet Yılmaz Top Bizde de bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Çok sağlam bir takımımız var. Golcümüz, stoperimiz, on numaramız.
Ekip aynen öyle. Defans var, orta saha var.
Müthiş bir ekip.
Çok kreatif bir takımımız var şu an.
Stoper demişken gündemde stoperler var. Bugün Marcao ödül töreninde Fotomaç'ın konuğumuzdu. Başkan Mustafa Cengiz'le birlikte çok çarpıcı açıklamalar yaptılar. Önce haberi izleyelim, sonra e, stoperlerle ve Marcao ile ilgili e, önemli bir sorumuz olacak sizlere. İzliyoruz haberi.
É agradecer meu clube, é, meus treinadores, é, meus companheiros, que, que sem eles isso, isso não seria possível.
Ee, öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Beni böyle güzel bir ödüle layık gördüğünüz için. Tanrı'ya çok şükürler olsun bu ödülü aldıysam. Önce onun sayesinde, sonra ailemin sayesinde, diğer taraftan başta başkanım olmak üzere Fatih Hocam, hocalarım ve takım arkadaşlarım sayesinde bu ödülü aldım. Çok mutluyum. Tekrardan teşekkür ederim.
Maddi değeri olan her şey için profesyonel kulüplerde eğer o oyuncunun hayrına ve kulübün, camianın hayrınaysa gereken yapılır ama şu dediğiniz çok önemli. Ee, sevgili Marcao'yu transfer ettiğimizde dün hocamla beraberdim. Bu espri yapıldı, çok enteresan. Evet, ikinciliğe düşen takımın defans oyuncusunu alıyorsunuz diye bize çok sert eleştiriler geldi. Ben uzman değilim. Ben dediğim gibi scout ekibi, özellikle hocama, onun uyumuna bakarım. Tabii ki ben Marcao'yu bilmiyordum. Ama geldi hem oyuncu olarak hem karakter olarak. Ahmet Çebi Başkanım anlattı onu çok güzel. Karakterine de bakmak lazım. Verdiği o ölümüne mücadele, gözünü kırpmadan toplara girmesi hem bizi hem taraftarı çok etkiledi. Tabii ki şu anda söylenen rakamlar onun rakamları değil. Bize göre underestimated.
Ne kadardır başkanım aklınızdan geçen rakam?
Yani siz ne veriyorsunuz? <laughs> Kesinlikle belli bir rakama gittiğinde içimizden şunu diyeceğiz. Azına mı gitti, aza mı gitti? Bu endişe olacak. Fakat biz şunu hiçbir zaman demeyiz. Zor duruma düşünce verilen mücadeleyi görüyoruz. Kayıp halinde de asla dönüp bir diğerimizi suçlamayız. Bizim dışımızda bir takım E, algı yönetimleri bütün kulüp başkanlarımın ortak sorunu. Av mevsimi başladı. Yani hangi menajer daha güçlüyse kendi algı yönetimiyle kendi futbolcusunu pazarlıyor. Ben bunu başkanlığımın iki üç yılı içinde gördüm, yaşadım. Tabii ki ben e, taraftarımızın istekleri bitmez. Ben de bir taraftarım. Ben de dünyanın en iyi futbolcularını, hatta ben bir daha da yukarı çıkıyorum. Messi'yi, Ronaldo'yu, aklınıza gelebilecek on bir kadroyu istiyorum. Kulüpler bütün Avrupa'da, bütün dünyada zor durumda. Şimdi bunu dedik mi en iyi durumda biziz, en kötü durumda şu, bunu da demiyorum. Bu total bir zorluk. Gelirlerimiz yarı yarıya düştü. Giderlerimiz euro cinsinden olduğu için, ki bizde ödemelerin yüzde sekseni euro, diğer takımlar da pek farklı değil, arttı kur farkıyla. Devletimiz sağ olsun yardımcı oluyor. Bakın bunu nezaketle değil, samimiyetle söylüyorum.
Hı hı.
Devletimize bu anlamda biz medyunu şükranız. Ama bu ne kadar böyle gider? Bence dört ay dayanalım. Bence, benim kanaatim. Geçen yıl Beşiktaş maçından önce bir kehanette bulunmuştum. Bir yıl sürer diye. Çünkü bir aşının gelişmesi on yıldır Dünya Sağlık Örgütü.
Hı hı.
Fakat Ebola'yı dört yılda buldular. Bunu bir yılda bulurlar inşallah dedim. İnşallah Mart Nisan'da seyircili olarak yine sahalarda kıyasıya mücadele ederiz. Fair içinde, dürüstlük, mertlik içinde alırız.
Çok teşekkür ediyoruz Galatasaray Spor Kulübü Başkanı'na.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan.
Marcao'nun ve Sayın <laughs> Mustafa Cengiz'in açıklamaları böyleydi. E, haberde de izlediniz. Marcao'nun fiyatını sorduk Sayın Cengiz'e. E, sen ne kadar verirsin dedi bana. Ben çabuk kurtuldum. E, bu pazarlık konularında en uzman başkanımız Ahmet Ağaoğlu var. <laughs> Ona havale ediyorum dedim. Ama sizlere soralım. Değerli izleyiciler, sizlere de e, soruyoruz. Hashtag'imiz de hazır. Siz de cevap verebilirsiniz. E, stoperle başlayalım. Marcao geldiğinde küme düşme hattından futbolcu mu alınır şeklinde çok eleştirilmişti. Ama şimdi e, deyim yerindeyse fiyat biçilemiyor. Marcao ne kadar eder bonservisi?
Yani ne kadar ederden daha farklı bir şey söyleyeceğim. Yani Fatih Terim'le level atladı.
Kesinlikle.
Hem oyun kurgusuyla hem oyun bilgisiyle e, ciddi anlamda bir avantajı da var. Sol ayaklı olması ve topu oyuna iyi sokması. Zaten günümüz futbolunda da stoperlerin bu tür özellikleri e, iyi olunca da çok ön plana çıkıyorlar. Marcao da hem takımın ve kendi değerini katladı diye düşünüyorum. Zaten bir de şöyle bir tez var. Takımınız iyiyse, zaten siz de yetenekliyseniz Elbet değeriniz katlanıyor. Çünkü ilk dönemler geçen sene de hatırlarsanız Galatasaray'ın kötü gitmiş olduğu zamanlarda Marcao'nun da performansı tartışılıyordu. Ama ne zaman ki Galatasaray hem takım olarak hem oyun olarak oturdu ve Marcao'nun da bu değeri de net bir şekilde ortaya çıktı diye düşünüyorum.
Mehmet Yılmaz, bir golcü olarak ne dersin Marcao için? Senden de bonservis için bir fiyat alalım. Kaç milyon euro?
Tabii ki çok aşama kaydetti. Bir de Yalçın, hadi bu tabii ki mevkisi olduğu için çok çok daha iyi bilecek bunu. Şöyle bir düşünce var ya, büyük takımlarda oynaman için stoperin çok daha farklı ekstralar olması lazım. Nedir? Ee, belki Anadolu takımında çok fazla e, bu göze batmaz ama büyük takımlarda iyi bir kesiciden çok bir de topu e, iyi hükmetmek ve de iyi oyuna sokmak lazım. Zaten geldiği zaman devre arası yapılan transferler her zaman sıkıntılıdır. Ee, özellikle tandemde oynayan iki oyuncu çok önemlidir takım için. Bence Galatasaray'ın tabii ki burada scout ekibini e, tebrik etmek lazım. E, o çünkü geldikten sonra devre arasında bu kadar etkili olup da şampiyonluğa etki edebilen mevki belki de stoper yoktur. Yani bakıldığı zaman geçmişte. İnanılmaz bir iş başardılar. E, çok kaliteli bir oyuncu. E, geçen sene performansları inişli çıkışlıydı. Bence e, Luyindama'nın oynadığım, oynamadığı maçlarda biraz sıkıntı yaşadı orada. E, Luyindama ile iyi bir tamamlayıcı bence iyi oldu. E, sezonun geneline bakıldığı zaman da bence çok yüksek rakama, hani on beşe falan başkan vermeyeceğim diye düşünüyor. on beş milyon eurolara vermeyecektim ama yirmiyi görürme bu devirde, bu pandemi sürecinde tabii ki bu yirmi milyon euro bandında bir oyuncu satmak da hiç kolay değil ama çok büyük bir kazanç olacak e, şu an bakıldığı zaman hem maddi açıdan da.
Bir ek olarak da Luyindama'nın performansı da Marcao'nun performansını ciddi anlamda pozitif olarak etkiledi diye düşünüyorum.
Ceyhun Eriş.
Tabii stoper olarak en iyisini Yalçın bilir burada.
Ceyhun Hocama da soralım.
Tabii canım, yani mevkisi olduğu için en doğru yorumu
Evet.
Yani çünkü benim de tap yaptığım dönemler Başakşehir'de üç sene Epureanu'yla ciddi bir uyum
e, izlediği zaman o yapacak. Tabii.
Tabii.
içerisinde. Hem Epureanu'nun e, performansı hem de benim kişisel performansımın ön plana çıkmasını ve az gol yememizin tek sebebi birbirimizin uyum içerisinde olmasıydı diye düşünüyorum.
Çok önemli. Tabii.
Tabii çok çok doğru. Yani yanındaki oyuncu özellikle stoper mevkisinde oynadığınız zaman yanında, yanınızda oynayan size değer katıyor. Ya da siz yanınızdakine değer katıyorsunuz.
Evet.
Ee, çok güzel bir şey söyledi. Ee, arada röportajı, yani Başkan Cengiz'in röportajını e, yayınını dinlerken de sen güzel bir şey söyledin. Geçen sezon ilk yarıda çok iyi bir şey, bir performans sergilemedi ama ikinci yarı üstüne koyarak devam etti.
Evet.
Bunda oyun, yanında oynadığı oyuncular da çok önem arz etti. Ona değer kattılar.
Doğru.
Hani rakam telaffuz etmeye <laughs> gerek yok. Hani onun telaffuzunu Sayın
Belli zaten ama
Fiyatı Sayın Başkan
Cengiz ya da Galatasaray
yani
belirleyecek değil mi?
belirleyecektir.
rakamlar üç aşağı beş yukarı
Bakalım ne kadar.
Yani.
olacak belli yani.
Ee, bir anketimiz var. Sizlere de sürpriz olacak. Hazır mısınız?
Bakalım ne çıkacak?
Siz değerli izleyicilerimize soruyoruz. Top bizde işte ile görüşlerinizi de bekliyoruz. Şu an futbol oynasalar hangi ismi transfer ederdiniz? A. Ceyhun Eriş. <laughs> B. Mehmet Yılmaz. C. Yalçın Ayhan. Anketimiz başladı. Şu anda yedi yüz on iki oy geldi. bir saat yirmi beş dakikanız var.
Kesin olmayan sonuçları açıklıyorum. <laughs> Ceyhun Eriş yüzde elli üç, <laughs> Mehmet Yılmaz yüzde yirmi dokuz, Yalçın Ayhan yüzde on dokuz. Tabii burada bir haksız rekabet var. Biri on numara, biri golcü olunca stopere az oy gelir.
Ben defans oyuncusu, aynen. Dezavantajı,
Yani Ceyhun Eriş'e izninizle bir yüzde on ekleyelim hep birlikte. Ceyhun Eriş'e diyorum, Yalçın Ayhan'a ekleyelim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Yani Yalçın'a ekleyelim.
Tabii canım, stoper.
Mehmet'e de ekleyelim canım.
O hocam kendisine çok güveniyor.
Biz Mehmet'le beraber oynadık.
Yalçın'la da oynadım ben, Ceyhun'la da oynadım beraber.
Hangisini oynamak daha güzeldi?
İkisinde de çok keyifli. Yani her, herkesten yani arkadaşlığın
biz kısa dönem birlikteydik ama
Şimdi şöyle bir ayırt edemez, şöyle ayırt edemez. Şimdi Yalçın'la oynarken belki çok etkileşimi olmamış olabilir.
stoper.
Hani stoper, <laughs> forvet.
<laughs>
Benle oynarken benle çok et, tabii çok
alveri vardı.
Tabii canım, ben
<laughs>
etkileşimi olduğu için orada Yalçın, Yalçın deme şansı yok canım.
ona bakıyorum çünkü o bana arttıracak. Bana değer değeri biraz daha o arttıracak çünkü.
Yani.